Merhaba, ben nörolog doktor Ece Balkuv Başaran. Beyniniz Hayatınızı Nasıl Şekillendirir kitabının yazarıyım. Size biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Kitabın özgeçmiş kısmından da biraz kopya alacağım. bin dokuz yüz seksen dört tarihinde İstanbul Kadıköy'de doğdum. Orta ve lise öğrenimimi Saint Pulcherie Fransız Lisesi'nde tamamladım. iki bin yılında Los Angeles U C L A Üniversitesi'nde İngilizce eğitimi aldım ve aynı yıl, e, Fransızca Felsefe Olimpiyatlarında ikincilik ödülü aldım. Yeditepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tıp eğitimi aldıktan sonra mecburi hizmetimi Van'da tamamladım. Ardından Göztepe Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde nöroloji asistan doktoru olarak göreve başladım. Uzman doktor devlet hizmet yükümlülüğü kapsamında Ağrı Devlet Hastanesi'nde de bir dönem görev yaptıktan sonra halen görev yaptığım Üsküdar Devlet Hastanesi'nde çalışmaya başladım. iki bin on üç yılında Ulusal Nöroloji Board sınavını başarıyla geçtim. iki bin on yedi yılında Venedik'te düzenlenen Avrupa Nöroşirurji Birliği Kongresi'ne konuşmacı olarak, davetli olarak katıldım. iki bin on dokuz yılında İtalya Lanciano ve Fransa Paris'te Alzheimer hastalarıyla çalıştım. Broca Geriatri Hastanesi ve Rezidans Le Giles'in huzurevinde bulundum, çalıştım. Çok sayıda ulusal ve uluslararası bilimsel dergilerde yayınlanmış makalelerim, kongrelerde sunulmuş bilimsel çalışmalarım ve posterlerim mevcuttur. İngilizce, Fransızca ve İtalyanca konuşabiliyorum. Evli ve bir çocuk annesiyim. Kitabımı, e, sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum.